Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doğan Şirketler Grubu'nun yani Doğan Holding'in 2023 sene sonu fiyat tahminini yapmaya çalışacağız. Ondan önce arkadaşlar bugün uzun bir inceleme yapacağız. Doğan Holding'in raporlarını, yatırımcı sunumunu ve birinci çeyrek finansal sonuçlarını inceleyeceğiz ki bunlar gerçekten çok güzel hazırlanmış, çok özenle hazırlanmış sunumlar. Bunları inceleyeceğiz. O yüzden uzun soluklu bir video olacak. Doğan Holding'in veya işte Galata Wing'tir, otomotiv sektörüdür veya diğer iştirakleridir. Bunların hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa veya Doğan Holding yatırımcısıysanız bu videoyu dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlar kanalımda gerek popüler hisseler olsun, herkesin en azından hayatında bir kere aldığı borsaya girdikten beri hisseler olsun. En azından da yan tahtalar ama getirisi potansiyeli çok olan tahtaların videolarını çektim arkadaşlar. Kanalımda mevcut ki gördüğünüz gibi Mavi'nin %410'luk bir potansiyeli vardı, videosunu çektik. İşte Teknosa'nın %362'lik bir potansiyeli vardı, videosunu çektik gibi gibi gibi. İstediğiniz hisseler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone sayımız hızlıca artıyor. Temennimiz 1000 aboneyi geçmek. Dediğim gibi eğer abone olursanız bu hisselerden ilk siz haberdar olursunuz. İlk siz pozisyon alırsınız hisselerde arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey çünkü bazen hisseler gidiyor, pişmanlık yaşıyoruz sonrasında. Bunu yaşamamak için abone olup haberdar olabilirsiniz. Şimdi lafı çok uzatmadan Doğan Holding'in 2023 sene sonu fiyat tahminine geçelim arkadaşlar. Onun için bir önce satışları inceleyelim. Gördüğünüz gibi şuradan hariç, çünkü şurada bir artıştan bir azalışa gitmiş. Bunun dışında hep bir artış söz konusu arkadaşlar. 2021'de 16,5 milyarlık bir satışı varken 2022'de bunu 43 milyarın, hani 43,5 milyarın biraz daha üstüne çıkarmış. Şu an çeyreklik satışlara gelip baktığımız zaman bu satışları birbirine oranlayacağız ve bir satış artış oranı bulacağız arkadaşlar. Bu oranda da 2022'nin total satışını çarpıp 2023 tahmini satış miktarı bulup oradan da fiyata gideceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen oranlayalım. Şöyle çeyreklik satışları birbirine oranlayalım. 4 milyar şöyle 4 milyar 683 milyon 719 binlik bir satışı varmış. Bunu geçen senenin ilk çeyreğine yani şöyle hemen 2 milyar 187 milyon 563 bine oranlayalım arkadaşlar. 2,1'lik bir satış artış oranı çıktı ki bu çok güzel bir oran arkadaşlar. Bunu gelip 2022'nin total satışlarıyla çarpacağız. Hemen çarpalım. Şöyle arkadaşlar 527 bin çarptığımız zaman arkadaşlar bize 93 milyarlık bir 2023 sene sonu satış tahmini veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da şimdi gelip rasyolara göre değerleme kısmından gireceğiz ve Doğan Holding'in 2023 sene sonu fiyat tahminini yapacağız arkadaşlar. Şöyle gelip buradan Dohol'u seçelim hemen.
Bulduk. Hemen marjlar yüklensin. Girdiğimiz zaman 25 liralık bir hedef fiyat. 25,75'lik bir hedef fiyatı var. Şu an 10 lira 15 kuruş arkadaşlar. 10 lira 15 kuruş. Yani %100'den fazla bir potansiyeli var. Peki bu sunumlara geçelim. Şu anki fiyatını da biraz sonra hesaplayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anki sunumlara bakıyoruz şu an. Şöyle ben biraz inceledim. Gerçekten çok güzel. Bu arkadaşlar yatırımcı sunumu. Şu da bize vermiş olduğu ilk çeyrek bilanço arkadaşlar. Gerçekten çok güzel hazırlanmış. Kim hazırladıysa tebrik etmek lazım. Gerçekten diğer hisselere örnek olacak bir bilanço. Çünkü hiç bilmeyen bir insanın bile okuduğu zaman rahatlıkla anlayabileceği, finansala az bulmuş. Diğer holdingler gibi 100 sayfa olup yüzünün de finansal olduğu bir bilanço değil. Gerçekten renklendirilmiş, neyin ne olduğu ortada olan bir bilanço. Hemen güçlü gelir büyümesinin otomotiv ve finansal segmentlerine yüksek gelir yatırımından bahsediyor arkadaşlar. Ki bildiğiniz üzere bu 2023 yılı otomotiv yılıdır. İşte Ford olsun, işte Otokar olsun, Dohol değil de yine birçok hisse olsun kanalımızda mevcut arkadaşlar. Şöyle popülerlerden gelip bakalım hemen. Şöyle aşağılarda belki görürüz. Froto işte dediğimiz gibi arkadaşlar. Sonra gelelim bakalım. Şöyle Doğuş olsun arkadaşlar. Ondan sonra farklı Tofaş olsun. Bunlar arkadaşlar gerçekten otomotiv sektöründe önemli yerlere sahip. Bunlar bu sene 2023'te gerçekten güzel getiriler elde ettiler arkadaşlar ki Doğan Holding'in de buradan beklentisi yüksek herkes gibi. Şöyle aşağı taraflarda arkadaşlar Aytemiz'in satışıyla alakalı bir konu var. Aytemiz bildiğiniz üzere Doğan Holding'in de bunu satmış arkadaşlar. Satış detaylarında da Aytemiz'in %50 payımızın 168 milyon dolara satmış arkadaşlar. Ve bu satışta 26 Nisan 2023 tarihinde tamamlanmış diyor. Şu da var arkadaşlar. Doğan Holding dolar olarak şu an pozisyon alan en iyi şirketlerden biri arkadaşlar. Yani ilk 10 şirketin arasında yer alır dolar açısından. Çok güçlü bir şirket. Bildiğiniz üzere dolar şu anda hızlı bir şekilde yükseliyor. İşte seçimden önce 20 liralarda belki de tutulan dolar şu an 23 liralara gitti. Hani belki nereye gider belli olmaz. Ama dolar pozisyonu olarak gerçekten güçlü bir yerde. Dohol Aytemiz'i de satarak gücüne güç katıyor arkadaşlar. Satışın gerekçeleri de büyüme stratejimizin dışında yer alan varlık satışı. İşte portföyde sadeleşme, değer yatan yatırım olasılıkları için net nakit girdisi. Yani bazı farklı şeylere, farklı alanlara belki yatırım yapmak için Aytemiz'in %50'lik payını satmışlar arkadaşlar. Satış sonrası işte stratejisinde yenilenebilir enerji, sanayi, otomotiv, finansal ve teknolojiye yönelmiş. Şöyle buradan gelen gelirleri yazmışlar arkadaşlar. Şöyle yine gelirlerden bahsetmişler.
Şöyle yine temettü gelirlerinden, geri alım programlarından bahsetmişler. Buraları okuyabilirsiniz ki Galata Wind'de arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şirketlere baktığınız zaman Doğan Dış Ticaret, Suzuki, Çelik Halat, Ditaş, Doğan Holding, Milta, DHI, Galata Wind. Bunlar arkadaşlar Dohol'un iştirakleri genel olarak ki burada popüler olarak bildiğimiz işte borsada olan bir Dohol'dur. Bir de Galata Wind'tir herhalde. Bunları hepimiz biliriz. Galata Wind'i de çok isteyen arkadaşlar vardır. Buradan da bir pay çıkarabiliriz belki arkadaşlar. Şöyle elektrik üretim segmentine gelip baktığımız zaman arkadaşlar şöyle termik santrallerde %5,3'lük bir düşüş, yenilenebilir enerjilerde %19,6'lık bir düşüş var. Şöyle elektrik fiyatı şu an pandemiye doğru arkadaşlar şu dönemler işte Türkiye'de elektrik fiyatının gerçekten çok pahalı olduğu dönemler. Biraz da pandemi sonrası etki. Şu an ama biraz daha geriye çekilmiş bildiğiniz gibi bu dönemlerde petrolde çok ani bir atak yapmıştı Rusya-Ukrayna savaşından sonra. Sonra gelip aşağıda Galata Wind ile alakalı bir şeyler var arkadaşlar. Şöyle gelirleri var. Üretimde düşmüşler %10 arkadaşlar. Bu olabilir. Düşen üretimde etkisiyle gelir büyümesi %10 olarak, 16 olarak gerçekleşti diyor arkadaşlar. Tabi bunda mevsim koşullarıdır, şudur budur, işte doların yükselmesidir, maliyetlerin artmasıdır. Bunlar hepsi bahsedilebilir arkadaşlar. Şöyle farklı tesisleri var arkadaşlar. Alapınar RES, Taşpınar RES, Taşpınar Hibrit RES, Mersin RES'te yatırım süreci devam etmektedir. Yani Galata Wind arkadaşlar yatırımlarına devam ediyor. Öyle hani yaptığım kalsın onlardan bir şey kazanayım değil. Sürekli kümülatif olarak 2023'te bir şey yaptıysa işte 2028'de buna bir şey katacak. İşte belki 2035'te farklı bir şey katacak. Böyle şeyleri var. Yine elektrik üretim segmentinde Boybat ve Aslancık HES var arkadaşlar. Bunları gelip bakabilirsiniz. Sanayi ve ticaret segmentinde gördüğünüz gibi şöyle dış ticarettir, esnek ambalajdır. Ambalajla alakalı şeyler de var. Ditaş var arkadaşlar. Ditaş'ı belki biliyorsunuzdur. Otomotiv, yanılmıyorsam Ditaş şeydi arkadaşlar. Otomotivlere bir parça üretiyordu. Şu an aklımda değil. Otomotiv sektörünün işte büyümesiyle tabii ki bunlar da primlenecektir arkadaşlar. Özellikle bunlar yedek parça da satıyorlar. Ki orijinal yedek parça, bağımsız yedek parça. Burada gördüğünüz gibi otomotiv sektörünün hızlı büyümesi Ditaş için de olumludur. Bu da Doğan Holding için çok olumludur arkadaşlar. Şöyle şurada Sesa ambalajı var arkadaşlar. Sesa ambalajının da sitesinden gelip bakabilirsiniz. Burada işte birçok bildiğiniz ürünün ambalajını belki de Sesa ambalaj yapıyor arkadaşlar. Bu da yine Doğan Holding'in bir iştirakıdır arkadaşlar. Karel Elektronik var arkadaşlar ki bu Karel Elektronik birçok yerde var arkadaşlar. Telekom'da var. Şöyle gelip tek tek inceleyelim. Telekom'da 5G teknolojisi üzerine çalışan bir firma yine arkadaşlar. Yine farklı güvenlikle alakalıdır. İşte iletişim çözümleridir, bulut sistemleridir, operatör hizmetleridir. Bunlarla da alakalı arkadaşlar. Yine savunma sanayisinde ise dünyanın çeşitli ordularına teknoloji satan bir firma arkadaşlar. Kurumsal projeleri de var.
Şöyle kurumsal projelerinde görüyorsunuz. İşte burada detaylar var. Emniyet Genel Müdürlüğü projesi kapsamında 40'ı aşkın yerde hizmet verilen kent güvenliği yönetim sistemleri, mesela MOBESE sistemleriyle alakalı bir şey var. Yine Savunma Sanayi Müsteşarlığı projesi altında İstanbul, İzmir, Bursa, Adana ve Gaziantep gibi büyük il merkezlerindeki kent güvenliği yönetim sistemlerinin montajı ve devreye alınması ile alakalı projeleri var arkadaşlar. Şöyle referansları da var. PTT, Türk Telekom, Turkcell, yani büyük şirketlerle çalışıyorlar arkadaşlar. Öyle küçük şirketlerle değil. Otomotiv projelerinde de gelip baktığınız üzere yine bildiğiniz gibi işte elektrikli araçların veya diğer farklı araçların bulut sistemleriyle alakalı, birbirleriyle iletişim kurmayla alakalı projeleri var arkadaşlar. Burada da gelip bunu okuyabilirsiniz. İşte özet var, detaylar burada var arkadaşlar. Şöyle yine elektronik üretim ile alakalı da bir yeri var arkadaşlar. İşte burada da geliştirme, işte üretim tesisleri, buzdolabı, elektronik kontrol gösterge kartları. Genel olarak yani arkadaşlar teknolojik sistemler veya bunların içindeki donanımlarla alakalı çalışmalar yapıyorlar. İşte kart olsun, anakart olsun, şu olsun, bu olsun, üniteler olsun. Bunlarla alakalı zaten gördüğünüz üzere birçok çalışmalar var. Tekrar dönelim arkadaşlar. Şöyle aşağıda kısımda Doğan Trend Otomotiv var arkadaşlar. Buradan da Suzuki, işte Suzuki gibi ikinci el motorlar gibi araba satışlarıyla da ilgileniyorlar. Yatırım segmentinde arkadaşlar Bodrum Marina ve yanlış bilmiyorsam Trump Tower'da Doğan Holding'in şeyleri arasında arkadaşlar. Gayrimenkulleri arasındaki bunlar çok önemli. Özellikle Bodrum Marina işte yine turistlerin tatil dönemlerinde çok kullandığı yerlerden biri. Ondan sonra işte Trump Tower'da İstanbul'da bilmeyen yoktur herhalde diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yine burada yer vermemiş herhalde onlara. Vermiş mi? Vermemiş arkadaşlar ama dediğim gibi gayrimenkuller arasında işte Bükreş'te var. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde, Şişli'de, İstanbul'da genel olarak gayrimenkulleri var arkadaşlar. Şöyle eğlence segmentinde de zaten Doğan Holding'in kanalları olduğunu biliyorsunuzdur. Kanal D'nin de yanlış hatırlamıyorsam başka bir ülkedeki haklarından da sorumluydu. Kanal D'den de genel olarak sorumlu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. Şöyle bu kısımlarda bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bu hazırlayana teşekkür ederim. Bir de yatırımcı sunumuna bakalım arkadaşlar. Şöyle yatırımcı sunumunda da işte ortaklık yapısından bahsediyor arkadaşlar. Doğan Holding'i bakın. Bahsettiğimiz şeylerin genel olarak bir tablosu bu. İşte akaryakıt perakendesinde Aytemiz, elektrik üretiminde Galata Wind, sanayide işte Ditaş, Sesa, Karel, otomotivde Doğan Trend, işte Su Market, finansal yatırımda Doğan Yatırım Bankası, Hep İyi, Öncü, internet eğlencede Kanal D, Hepsi Emlak, gayrimenkul yatırımda Bodrum Marina, Trump Towers. Bunlar var arkadaşlar. Gerçekten güzel şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Burada segmentlerden bahsetmiş. Şöyle elektrik üretiminde Galata Wind'den bahsetmiş. Şöyle net karda 2022'de çok fazla olmasının sebebi işte elektrik üretiminin o dönem satımının pahalı olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şöyle Galata Wind hakkında 3 güneş enerjisi ve 2 güneş enerjisi santrali toplam kapasite 269 MW arkadaşlar. Devam eden yatırımları Taşpınar Rüzgar, Taşpınar Hibrit Güneş, yani bunlar devam ediyor. Bunlar olacak. 2025 yılında hedefleri var. 550 megawatt kapasite hedefine ulaşmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı satın alım ve yatırım fırsatları var arkadaşlar burada. Ondan sonra Şöyle aşağı gelelim arkadaşlar. Sanayi ve ticarette yine öne çıkan şirketleri az önce söyledik. Burada gördüğünüz gibi Karel'in Türkiye'nin lider elektronik kart üreticisi olduğundan bahsediyor. Sesa'nın yüksek büyümeye sahip esnek ambalaj üreticisinden olduğundan bahsediyor. Ditaş'ın lider rot üreticisi, rot ki arabalarda önemli bir parçadır arkadaşlar. Üreticisi olduğundan bahsediyor. Yine aşağı gelelim arkadaşlar. Şöyle buralarda bunlar hakkında bahsetmişler arkadaşlar. Mesela Ditaş hakkında Türkiye'nin lider rot üreticisi olduğunu, önemli bir otomotiv yedek parça üreticisi olduğundan bahsetmiş. İşte Sesa'nın Türkiye'nin lider esnek ambalaj üreticisi, işte 40'tan fazla ülkeye ihracat yaptığından bahsetmiş. Ve önümüzdeki yıllarda halka arz potansiyeli olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Burası önemli. Çünkü ne kadar iştiraklerin halka arz olmuşsa ve borsada işlem görüyorsa onlar üzerinden de gelir elde ediyorsun. Doğan Holding için gerçekten güzel olur. Şimdi Karel üzerinde yine çalışan sayısı 3500 üzerindeymiş. İşte 200 üzerinde Ar-Ge mühendisi varmış arkadaşlar. Şöyle satın alma detayları, Doğan Trend, stratejik yaklaşım, bunlardan bahsetmiş. Finansal yatırımlar da var arkadaşlar. İşte aşağıda Kanal D Romanya hakkında bir şeyler yazmışlar. İşte Romanya'da en çok izlenen ikinci TV kanalı olmuş Kanal D Romanya arkadaşlar. Ondan sonra aşağıda arkadaşlar gayrimenkul yatırımlarında Trump Tower hakkında bahsetmiş. İstanbul'da yer alan ofis ve AVM binası pandemi dönemi sonrasında yüksek doluluk oranı demiş arkadaşlar. Ki burada tam bilmiyorum, tahminimce yine farklı gayrimenkuller gibi İstanbul'da işte ofistir, şudur budur kiralama işlerinde. Sonra Milta Marina hakkında Bodrum'da yer alan marina işletmesi güçlü operasyonlar ile düzenli temettü ödemesi sağlıyormuş arkadaşlar. Şöyle aşağıda stratejilerden bahsetmiş arkadaşlar. Buralar genel olarak okuduğunuz zaman anlayabileceğiniz yerler arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Şu an bir de olması gereken fiyat hakkında konuşalım. Şöyle satışlara gelip baktığımız zaman 46 milyar. Düz 46 milyar yazacağım arkadaşlar. Ne kadar olması gerekiyormuş şu an? 46 milyar üzerinden 12 lira olması lazımmış. Şu an 10 lira. Yani %20'lik bir artış potansiyeli var arkadaşlar. Şu an mevcut durum için olması gereken fiyat için daha doğrusu. Yoksa 2023 sene sonunda %100'lük bir potansiyel bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde umarım sizi sıkmamışımdır ki çok önemli konular bu arkadaşlar. Yatırımcısı için en azından farklı biri hani merak edip izlemişse çok ilgilenmeyebilir ama yatırımcısı için gerçekten önemli bilgiler sundum. Umarım değerlendirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.